Deniz'de Edebiyat Sohbetlerine hoş geldiniz. Bugün konuğum Zeynep Kaçar. Benim kişisel olarak çok büyük hayran olduğum bir yazar. <laughs> Kendisine bunu söylediğimde hep utanarak cevap veriyor ama ben bunu söylemekten hiçbir sakınca duymuyorum. Umarım akıllıca sorular sorabilirim. Benim için zor yayınlardan biri olacak. Hoş geldiniz Zeynep Hanım.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız? Her şey yolunda.
Sağ olun, siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim, çok heyecanlıyım. Klasik sorumuzla başlayalım. Sizin yazmayla ilk münasebetiniz nasıl başladı ve hani ilk Zeynep Kaçar kimleri okurdu? O döneme bir gidelim istiyorum.
Yani ben okumaya başlayınca çok mutlu oldum. Yani onu düşündüm bugün gelirken. Okumak benim için çok bambaşka bir dünya açtı. Yani ilk okumaya başladım dediğim, yani hani ilkokul 1 o okuma yazmayı öğrendiğimizde hani onun başka bir dünya olduğunu hissettim yani gerçekten. Ve yani ilk okumayı söktüğümde gidip kendim, o zaman biz çocuk olarak tek başımıza hareket edebiliyorduk. Balıkesir'de oturuyorduk. Gittim bir kitap aldım kendime. Dedim ki ben okumayı yeni öğrendim. Bana bir kitap verin diye. Ev diye bir kitap aldım. Hiç unutmuyorum. Keşke hani kalsaydı bende.
Yazar yok değil mi şu an?
Evet, yani çocuk kitabı işte, şu kadarcık bir kitap. Sonra aynı gün aynı kitabı bana annem de almış. 2 tane evim oldu <laughs> benim. Öyle yani o dünyaya girince ben oradan devam ettim. Yani sürekli okudum aslında. Sonra da biraz yani ilkokul 3'te falan herhalde şeye başladım. Böyle resim çizip yanına da hikayesini yazıyordum. Ama yani kendi kendime böyle bir kitap çıkartıyordum güya. Ama tabii yani hani <laughs> çocuk kitabı.
Güzel, naifçe çabalar. Peki kimleri okurdunuz? Biraz daha bilinçli okur olmaya başladıktan sonra böyle yani gençlik, ergenlik.
Yani benim annem babam yani dönemin komünistlerindendi. Ondan sonra annem felsefe öğretmeniydi, babam edebiyat öğretmeniydi. Bizim evde o yüzden hani çok iyi edebiyat kitapları vardı. Ben ne bulursam okuyordum zaten. Babamın tabii yani hem kendisinin mesleği gereği okuduğu kitaplar vardı, hem de işte yani okulda okuttuğu kitaplar da vardı. Yani işte Rus edebiyatı, ondan sonra bizim işte Orhan Kemaller, Fakir Baykurtlar, Adalet Ağaoğlu, o tip edebiyatlar, yani yerli edebiyatımız da evde çok vardı. O yüzden ben ne bulursam okuyordum açıkçası. Yani hani tabii bir seçiciliğim yoktu. Evdeki kitapları okuyordum ama yani orta 2'deyken galiba ve Durgun Akar'da Don'u okumuştum. Ne anladım tabii o ayrı konu yani hani <laughs> ya anladığım kısma girmiyorum ama o kitapların hepsini okudum neredeyse.
O hepimizde oluyor. Yani.
Sonra tabii kendim zevklerim yani zaman içinde değişiyor her yani insanın zevkleri zaten. Daha sonra biraz daha yabancı edebiyatı keşfetmeye başladım. Yani güncel ve yabancı edebiyatı. Umberto Eco, Italo Calvino, Virginia Woolf falan gibi yazarlarla ilgilenmeye başladım. Ben biraz kitaplarda yani romanda ironiyi seviyorum. O ironik yazarlar beni çok çekiyor. Yerli edebiyatta Ahmet Hamdi Tanpınar mesela yani çok sevdiğim bir yazar oldu. Sonra öyle öyle gelişti. Yani şöyle bir şey yapıyorum aslında bir kitap okurken. Sevmişsem o yazarın kitabını, bütün kitaplarını okuyorum.
Külliyat bitiriyorsunuz.
Evet, külliyat okuyorum ve o zaman hani Aslında hem yazarın dünyasına biraz daha yaklaşabiliyorum ve hani bir yazarın nereden nereye ilerlediğini de daha rahat görebiliyorum. O yani bütün kitapları okuma fikri bana çok daha cazip geliyor.
Benim de sevdiğim tarz bir okumadır yani hakikaten sevdiğim bir yazar varsa tüm kitapları okumaya gayret ediyorum. O aradaki ilerlemeyi de görüyorsunuz çünkü yani ilk
Evet, yani farkı da görüyorsunuz, düşünce farklarını da görüyorsunuz.
dönem değişiyor. Yazarın kendi gördükleri, yaşadıkları değişiyor. Dil tabii farklı noktalara gidebiliyor ama işin bir öz kısmında o tat hep oluyor okur tarafında.
Tabii.
Sizin iki kitap itibariyle de durum bu. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Kabuk'la başlayalım isterim. İlk romanınız 3 farklı kadın hikayesi. 33 yaş evreninde takılmış. Biraz böyle metafizik tarafı da var. Nasıldı bu romanın yazım süreci? Biraz Kabuk romanından konuşalım isterim.
Ben işte yani oyun yazıyorum yıllardır, tiyatro oyunu yazıyorum. Sonra 40 yaşımdayken bir boş vaktim oldu. Yani çalışmadığım bir sene oldu ve roman yazmak istiyordum ama tabii ne yapacağım konusunda çok bir fikrim yoktu. Oyunlarda genelde ben sosyolojik bir dünya yazıyorum. Yani toplumsal bir konuyu hani bir karakter ya da birkaç karakter üzerinden anlatıyorum. Sonra tabii çok psikolojik dünyayı da anlatmayı isterim ama tiyatroda bunu anlatmak çok kısa mesafe bir iş olduğu için biraz zor ve hani diyaloglarla anlatmanız gerekir. Ben de yani karakter, yani dram yazmayı hiç sevmediğim için yani daha soyut ve nasıl diyeyim sosyolojik oyunlar, evet yani o tarz oyunlar yazdığım için hani tiyatroda bunu yazamıyordum. Dedim ben bir roman yazayım. Yani hani o psikolojiyle de çok ilgiliyim. Çok severim psikoloji alanını. Yani derin dünyayı anlatmak için geniş bir alana ihtiyaç var. O yüzden de Kabuğa öyle başladım. Ama tabii yani orada kendi kişisel hikayelerim de var. Yani hani beni roman yazmaya iten nedenler de var. Ondan sonra anlatmak istediğim şeyler çok birikmişti ama işte oyunda dediğim gibi anlatamıyordum. Öyle başladım kitaba ve genelde soruyorlar hani bunu nasıl yazdınız diye. Tam da aslında kafada her şeyi planlamıştım ve dümdüz yazdım. Yani kitap nasıl basıldıysa aslında bütün hikaye öyle o sırayla ilerledi. Ve işte 3 tane kadının anneanne, anne ve kız olmak üzere üçünün 33 yaşında başlarından gelen, geçen bir hayat hikayesini anlatıyorum.
Biraz belki o sosyolojik metinlerden psikoloji tarafına geçerken birinci tekilin bir kolaylaştırıcı tarafı olsa gerek. Yani ben orada bir zorlanma görmedim açıkçası. O kadar bize geçiyor ki hikaye çünkü bu üç kadının da. O birinci tekil kullanımının bununla bir alakası var mı mesela?
Ya tabii çok içeriden bir şey anlatmak istedim. Yani iç dünyayı anlatmak istedim. Onu bir tanrı yazar diyorlar sanırım o diliyle anlatılınca. Oradan anlatamazdım. Bir de yani bir kadın edebiyatında bence ben dilinin önemli olduğunu da düşünüyorum. Çünkü içeriden bakılan bir şey var. O yüzden de ben diliyle anlatmayı tercih ettim. Yani Yalnız'da da onu yaptım. Yani başka hani senle de anlatabilirim, oyla da anlatabilirim ama Kabuk'ta ve Yalnız'da ikisine de çok ihtiyacım vardı. Yani bu iç dile.
Aslı Perker'in mesela Ayrılığın İlk Günü romanında yeni çıkan romanlardan biri, o da konuklarımızdandı. O da işte ayrılığın ilk günü yaşayan bir kadını sen sen diye kadının iç sesiyle ikinci tekilden anlatmıştı.
Hı hı.
Kadın edebiyatı söz konusu olunca, yani kadın merkezli karakterlerin olduğu bir yapıt söz konusu olunca erkek okur için özellikle kendi nazarımda hakikaten farklı bir kapı açıyor. Kendi adıma çok lezzetli okudum iki yapıtta. Peki oyun yazımı ile roman yazımı ne gibi benzerlikleri ve nasıl bir zorluk oldu, kolaylık mıydı, nasıl bir geçiş oldu o süre?
Ya bir şeyi insan uzun süre yapınca tabii daha kolaylaşıyor yani ama hiçbir zaman tam kolay bir şey değil oyun yazmak. Çünkü çok yani hesaplı kitaplı olmanız gerekiyor. Çünkü çok dar bir alanınız var. Yani bir konuya değinebilirsiniz bir oyunda. Yani bir sürü konuya değinemezsiniz çünkü oyun dağılır. Ve bunu canlandırılacağını düşünerek yazmanız gerekir. Yani birileri oynayacak bunu. Yani o yüzden de biraz matematik bir iş yapıyor oluyoruz biz ya da teknik bir iş yapıyor gibiyiz. Oyun yazmak tabii çok zevkli bir şey çünkü orada da bir dünya kuruyorsunuz ve yani ben hani tiyatrocu olduğum için onun sahnelendiğinde de nasıl olacağını aşağı yukarı tahmin edebiliyorum. Ama dediğim gibi yani biraz daha sosyolojik konulardan yola çıktığım için oyunlarda karakter yaratmıyorum aslında. Yani dramda çünkü karakter vardır. Benimkiler oyun kişileri. Romanda ise alan çok geniş. İlk Kabuğu yazdığımda çok zevk aldım ben. Yani gerçekten müthiş zevk aldım. Çünkü hani çok geniş bir alana sahip olduğumu fark ettim. Her şey olabilir romanda. Mesela tiyatroda fil uçamaz yani. Çünkü o fili uçuracak bir prodüksiyon lazımdır. Ama romanda fil uçtu, kadın da ona baktı diyebilirim. Çünkü canlanma gibi bir derdi yok işin. O yüzden o teknik rahatlık bir kere çok önemliydi. Genişlik çok önemliydi. İç dünyaya rahatça girebilmek ve o iç dünyayı kafa sesiyle anlatabilmek tiyatroda saçma bir şey oluyor. Yani bir insanın kendi kendiyle konuşması ama romanda okuyucu daha kolay kabul edebiliyor böyle bir şeyi. Bir de bir sürü şeyi birbirine bağlamak zorundasınız ya. O tabii insanı böyle aslında kendi attığı düğümleri çözüyor gibi bir his yaratıyor. Yani aslında kendi bulmacanızı kendiniz çözüyorsunuz gibi oluyor. O kısım da çok zevkliydi. Yani roman yazmak şu anda benim için oyun yazmaktan daha zevkli.
Yani evet, sınırsız bir evren yaratma motivasyonu güzel.
<chuckles> Evet.
Tabii tiyatro daha matematiğe ve fiziğe dayanan da bir şey.
Evet.
Yani bir belli alan var, işte dekoru var, oyuncunun kapasitesi vesaire derken iyi ki de yazmışsınız romanları diyelim.
Evet. Tabii.
Peki Yalnız'a da biraz değinmek isterim. Özellikle 90'lar seven nesil için hakikaten çok güzel anekdotların bulunabileceği bir roman. Yalnızlıklarına hapsedilmiş kadınlar, işte tuhaf tuhaf adamlar, tarikatlar. Bir röportajınızda kuantum fiziği prensiplerinden esinlenerek de yazdığınızı söylemiştiniz. Biraz o gözden de anlatabilirseniz bize Yalnız'ı. Hakikaten çok iyi bir kurgusu var ama bu tarafını ben okurken düşünmemiştim açıkçası. O gözle de bize.
Evet, yani o benim sanki hani çok da kitabın yüzeyinde görünen bir şey değil de beni harekete geçiren bir şey gibi oldu. Yani ben fizikle lisedeyken tabii ki hiç anlamadım ve hiç ilgilenemedim. Sonra fiziğin aslında felsefeyi yarattığını, yani felsefenin fizikten doğduğunu anlayınca fiziğe ilgi duymaya başladım. Yani yıllardır işte bu kuantum mekaniğini duyuyoruz falan. Yani kitabı yazmadan önce de kuantum mekaniği üzerine ben Epey kitap okumuştum. Hiçbir şey anlamadım tabii. Zaten öyle bir <laughs> teorisi var kuantum mekaniğinin. Hani evet, anlamışsan anlamıyorsundur diye.
Anlamışsan anlamıyorsun, değil mi?
Yani çünkü zaten tamamlanmış bir fizik değil henüz. Yani zaten hani devam eden, araştırmaları devam eden bir fizik. Ama bütün bildiğimiz o Newton fiziğini yerle bir eden, başka bir yerden bakmamızı sağlayan bir fizik. Tabii ki bir felsefe de üretiyor. Bu tabii şey felsefesi değil yani hani olumlu düşün, olumlu olsun, işte neyi düşünürsen sana o gelir, çekim yasası falan filan.
Evet, Secret'a var. Ne yersen olsun. <chuckles>
O daha doğru yani ne yersen olsun.
Değil mi? Fizik en azından orada.
<laughs> Evet. Yani öyle bir felsefeden bahsetmiyorum ama yani çok gerçekten insanı düşünmek için çok alan yaratan bir şey fizik. Hele de kuantum mekaniği tam da böyle bir şey. Mesela orada fotonlar var. Kitabın hani benim için özü oradan yola çıkarak yazdım. Şimdi bir foton hem parçacık boyutunda hareket edebiliyor, aynı zamanda dalga boyutunda hareket edebiliyor. Ve aynı anda ikisi olabiliyor. Yani foton dediğimiz zaten ışığın işte şey oluşturan madde ve bir şeyin aynı anda iki şey olabilmesi mesela çok enteresan bir şey gerçekten. Ve aynı zamanda bir şeyin gözlemlendiğinde fotonlar bir de gözlemlendiklerinde başka türlü hareket edebiliyorlar. Yani gözlemcinin gözlemine göre hareketi değişiyor gibi böyle garip bir dünya. Yani hiçbir şey anlamıyorum ama buradan kendime göre bir takım felsefeler çıkarıp <laughs> onun üzerine düşünüyorum. Yani kitapta da Feray yani aynı zamanda çok ünlü bir rockstar olabilecekken bir tarikat şeyhinin karısı oluyor gibi böyle bir dünya yarattım. Tabii o benim okuyucunun çok da algıladığı bir şey değil dediğim gibi ama hani beni düşünmeye iten bir şeydi. Yani İstiklal Caddesi'nde bir gün yürüyordum. Böyle bir anda şeyi fark ettim. Ya biz bir Avrupa ülkesinin olacak gibi bir gençlik geçirdiğimiz İstiklal Caddesi bildiğimiz Orta Doğu'yu yani şu anda. Ve sanki hani kendi hayatımızın paralel evreninde yürüyormuşuz gibi. Tam da işte o fotonun hareketi gibi yani bir yanda öyle davranırken bir yanda böyle davranıyor. Ve o fikirlerle biraz yoğurdum kafamda romanı. Yani fizikle ilgili bir sürü cümle de var ama kimsenin de dikkatini çekmemiş o cümleler. Arada işte antimadde var, ondan sonra olay ufku var falan gibi böyle onları da içine <laughs> koydum ama belki fizikçi biri biraz hani dikkat edebilir.
Belki de ya o gözle tekrar, yani mutlaka tekrar okunması gereken bir kitap, onu rahatlıkla söyleyebilirim. Belki o gözle tekrar bakarım. Ben de bu arada müthiş bir, yani fizikten anlayan bir insan değilim. Yani
Kimse yani hani fizikçiler anlıyor belki galiba sadece.
o olabilir. Ben Kadıköy Anadolu'da fenciydim. 6-7 tane fizik sınavından yani 45'i geçemezdim ben yani. O kadar anlamazdım şeyini.
<laughs>
Belki tabii bu kuantum tarafı işin daha renkli, onun okumaları daha keyifli olabilir.
Evet.
Yani bir işte moment almak gibi bir şey yok yani işin ucunda.
Ya hatta adını şey koyacaktım kitabın da editörüm sakın dedi yani termodinamiğin ikinci prensibi diye.
Termodinamiğin
Yani entropi kanunu işte her şey dağılmaya mahkumdur filan gibi. Ama dedi sakın yani hani.
kitap satılan yerlerde muhtemelen yanlış vitrinlerde yer alabilirdi o isimle.
Evet, evet.
Ama güzel olurmuş bu arada hani hiç.
Evet.
Peki edebiyat dışında bir tiyatro oyuncusunuz aynı zamanda.
Hı hı.
Hem oyunlar yazıyorsunuz hem sahnedesiniz. O taraf Da nasıl bir hikaye gidiyor Zeynep Kaçar tarafından? Şu an sahnede olan oyunlardan da belki biraz bahsedebiliriz.
İşte 2000'den beri alternatif tiyatro yapıyorum zaten, yani profesyonel olarak. İşte eğitime de 91'de başladım. Neredeyse 30 seneyi geçmiş bir tiyatro hayatım var. Şu ara şeye takılıyorum, bu pandemiyle de biraz öyle olduk. Yani zaman kavramı falan hani çok algımızı değiştirdi. Yani zamanla ilgili algımız bozuldu falan. Yani insan bildiği şeyi sürekli yapınca çok aptallaşıyor diye düşünüyorum. Tiyatro yapmaya tabii ki devam ediyorum. Çok seviyorum. Yani hala oyun oynuyorum, oyun yazıyorum falan. Ama biraz başka şeylerle ilgilenmek gerektiğini düşünüyorum. O yüzden hani tiyatro çok bilerek yaptığım ve hani içinde çok rahat ettiğim bir alan olduğu için tam da işte yaşlılık öyle bir şey ya, yani hani bir şeyin içine girersiniz ve orada tecrübe kazanırsınız ve çok rahat edersiniz ve bu çok tehlikeli olduğunu düşünüyorum ben bunun. Çünkü yani artık bundan sonra düşünecek bir şeyiniz kalmıyor oluyor hayatta. O yüzden ben biraz başka alanlarla ilgilenmeye çalışıyorum. Yani pimpon oynuyorum mesela.
Aa, çok güzel.
<laughs> Hiç yapamadığım bir şeyler yapmak istiyorum. Yani çünkü bedenle bir şey yapmak gerçekten zekayı geliştiren bir şey. O bildiğim yerlerden çıkmak istiyorum. İşte kendi kendime Almanca çalışıyorum. Yani şeye de çok merakım vardı. Gene onu devam ediyorum ama o da alanım olmadığı için hani biraz evrim psikolojisiyle çok ilgileniyorum. Yani onunla ilgili sürekli bir şeyler okuyorum falan. Yani hani bildiğim şeylerin dışında bir takım şeyler yapmak için kendimi zorluyorum.
Konfor alanını sürekli bir zorlama hali var.
Evet, yani çünkü öteki türlü tiyatroda oynadığımda hissediyordum onu. Yani bu sene değil ama 2-3 sene önce. Aa ne güzel, ne rahat her şeyi yapıyorum, artık acı çekmiyorum. Aa iyi yapıyorum diyorum ve yapmaya devam ediyorum gibi bir duyguya kapılmıştım. Ve bu duygu beni çok korkuttu. Çünkü tam aptallık duygusu bu yani. Hani bir insan nasıl aptal olur? Tam da böyle olur. Çünkü bildiğiniz şeyi tekrar tekrar yaparsınız. Onun için de biraz oradan çıkmaya çalışıyorum. Genel olarak hani tiyatro devam etse de onu da riske sokarak yapmaya çalışıyorum. Mesela hiç tek başıma, yani tek kişilik oyun oynamamıştım. Bu sezon 2 tane tek kişilik oyun oynuyorum. Boğaz sahnede, Kadıköy'de Boğaz sahnede pandemi zamanı dijital oyunlar yapıldı. Böyle kısa dakikalı. Ondan sonra onlar işte çekildi, sonra yayınlandı falan. Şimdi onları canlı olarak oynuyoruz. Pandemi biraz hafiflediği için. Boğa'da o var. Filiz benim oyunumun adı. Yani 2 oyunla birlikte daha oynuyoruz. Yani 3 tane oyun ard arda oynanıyor. Bir de kendi tiyatromuzun 50 adında bir oyunu var. O da gene tek kişilik, ben oynuyorum. O da işte 45-50 dakika. Onu da şimdi Bahçeşehir Üniversitesi'nin Şişhane'de çok güzel bir sahnesi açıldı.
Konservatuar açtılar, evet.
Evet, konservatuarın içinde. O sahnede oynuyoruz. Böyle devam ediyor. Yani onlar da beni zorluyor yani gerçekten. Çünkü tek kişilik oyun oynamak da başka bir dirayeti gerektiriyor aslında.
Tamamen yalnız olduğunuz bir ortam en nihayetinde.
Evet.
Peki biz buraya gelen konuklarımızdan hep böyle kısa kısa listeler alıyoruz. Tiyatro tarafında bu sezon tavsiye edeceğiniz oyunlar neler, farklı sahnelerden de ya da işte devlet ya da şehir tiyatrolarından da Belki bir iki oyun önerisi alırız sizden.
Ya işte pandemi nedeniyle ben de çok oyuna gidemedim. Yani biraz hani şey çekinceli davrandım. Bir ara çok yaygınlaşmıştı o dönem, böyle tam da tiyatroya giderim artık dediğim dönemde gidemedim falan. Latife Tekin mesela benim çok sevdiğim bir yazardır. Gerçekten hani en favori yazarlarımdan biridir. Onun Dirmit oyunu çok güzel oynuyor oyuncu da. Yani çok da güzel bir reji ve kolaj yapılmış. Onu çok beğendim.
Nezaket Erdem.
Evet, o bu sezonun oyunu değil ama yani hala devam ediyor. Çok çok güzel bir oyundu. Murat Mahmut Yazıcıoğlu'nun Izdırap Korosu diye bir oyunu var. O da iki oyuncu oynuyor. O da çok güzel bir oyundu. Onun dışında bir sürü oyun seyrettim ama yani gerçekten ben biraz yani hani mesleki olarak fazla şey bakıyor olabilirim yani biraz.
Daha seçici oluyor insan ister istemez, tahmin ediyorum.
Evet, yani maalesef öyle bakıyorum.
Hemhal'in diğer oyunları da tırnak arasında Hizmetçiler.
Hizmetçiler, evet. Ya seyretmek istediğim bir sürü oyun var. Yani hani seyrettiğim başka oyunlar da var da yani hani böyle burada adını İstifra diye bir oyun var tek kişilik. Mesela onu da beğendim. Yani genç bir oyuncuydu, kim tanımıyorum. Ama güzel bir oyundu. Yani değişikti bir şey.
Yakın zamanda ben de Fazilet Mahkemesi'ni seyrettim. Asmalı sahne. Onların Fazilet Mahkemesi oyunu güzel.
Ya işte tiyatro adamın oyunları çok güzel oluyor. Bu sezon onlar bir zorlandılar sanırım yani.
Zorlanmayan zaten.
Evet. Genç yazarların, genç oyuncuların olduğu bir sürü oyun seyrediyorum. Yani çok iyi işler de oluyor.
Kesinlikle. Son 8-10 yılda bence demin yayın öncesi konuşuyorduk, Türk Edebiyatı'nda çok iyi yazarlar var.
Evet yani.
Hani öyküde, romanda. Şiir çok uzmanlık alanım ve tad aldığım bir alan değil, dürüst olmak gerekirse. Çok ahkam kesemeyeceğim ama roman ve öyküde çok çok iyi isimler var. Tiyatro konusunda da bence bu durumdayız.
Ya tabii.
Çok iyi sahneler ve çok iyi oyunlar var ama daha farklı gözle bakıyoruz tabii orada.
Yok yok, hayır öyle bakmıyorum yani ben de ama hani şimdi hani mutlaka bunu seyredin diyebileceğim çok oyun seyretmedim ben de, o yüzden sorunum orada yani. Ama 2000'den beri evet Türk tiyatrosu en azından bu ödenekli tiyatrolara mahkum olmaktan kurtardı kendini ve hani çok çeşitli işler yapılıyor. Bir sürü yeni yazar yetişiyor, bir sürü yeni oyuncular yetişiyor, gruplar kuruluyor. O yüzden ben hani maddi o kısmını bir yana bırakarak söylüyorum. Yapılan işler anlamında çok çok iyi durumda. Tabii ki maddi kısmı hiç söylemiyorum yani o kısım rezalet de.
O artık şey yani nasıl, elin ayağın olması gibi bir şey, herhangi bir konudan bahsederken o tarafı düşünmeden, hele özellikle pandemi sonrasında kültür sanat dünyasını düşününce artık çok normal hale geliyor.
Ya bir de bir şeyi hani denemeden iyi veya kötü olduğunu bilemezsiniz. Yani biz de ilk kurulduğumuzda bir sürü amatöre yakın işi yapmışızdır. İşte hani yetersiz bir sürü yanı vardır. O yüzden hani birilerini seyrettiğimde aa bunlar niye böyle diye bakmıyorum aslında meseleye. Yani çünkü onlar da yapa yapa ilerleyecekler.
Bu kolay alanlar değil, biraz progresif ilerleyen bir süreç. Hani müzikte de böyle bu. İşte çok sevdiğiniz sanatçıların ilk albümlerine bakıyorsunuz. Yani orada Tarkan'ın röportajı vardı. İlk albümü yok sayıyorum diye mesela 32. <laughs> günde Mehmet Ali Birand'a katılmıştı. Türk popunun zirvesi diye Örnek verebiliriz. Peki edebiyat tarihinde sizi etkileyen böyle 4-5 kitap ismi.
Yani az önce dediğim gibi ben hani bir yazarın bütün külliyatını okumayı sevdiğim için yani Orlando'yu mesela Virginia Woolf'un Orlando'su ama Virginia Woolf'un bütün kitapları da çok güzel.
Hı hı. Ya da yazar yazar da gidebiliriz.
Ama Orlando çok gerçekten enteresan bir kitap. Umberto Eco'nun bütün kitapları muhteşem. Çok severim. Onun mesela Gül'ün Adı yani olağanüstü şey sarkacı, ne? Foucault sarkacı.
Foucault Sarkacı.
Ondan sonra İhsan Oktay Anar'a bayılırım. Son kitabını okumadım ama böyle bir şey yapıyorum yani böyle evet, mutlu bir zamana denk getirmek istiyorum.
Beklesin.
Latife Tekin'i çok severim. Ahmet Hamdi Tanpınar'ı çok severim. Yani Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü hani bu ülkede okuyup yazmayı bilen herkesin okuması gereken bir kitap.
Kesinlikle. Ben çok erken yaşlarda okumuştum. Ben de tekrar okuyacağım kitaplardan biri.
Evet, ben de 2 kere okudum onu. Yani ben de çok erken, gençken okumuştum. Sonra bir kere daha okudum bakayım ne oluyor diye. Hala çok güzel kitap.
Yani farklı şeyler de oluyordur eminim ona.
<laughs>
Dijital platformlarla, sinemayla aranız nasıl?
Yani seyretmiyorum ben. Yani hiçbir özel kanalı seyretmiyorum. Benim kafam çok karışıyor. Şöyle diyeyim, bir şey yazarken hele çok zorlanıyorum bir şey seyrettiğimde. O kurgu kendi kurgumun içine girsin hiç istemiyorum ya da oradan bir şey izleyip hayatımda kalsın istemiyorum bir şey yazarken. Genelde de hep bir şey yazmak zorunda oluyorum. Şimdi bu ara oyun yazıyorum o yüzden. Yani genelde ben böyle hafif Amerikan polisiye değil ama İngiliz polisiye falan seyretmeyi çok seviyorum.
Line of Duty izliyor musun?
Ay evet tabii ki onu seyrettim. En son şeyi seyrettim. Dedektif Murdoch diye bir dedektiflik dizisi vardı. Yani böyle hani çok kahraman polis olmayan, ondan sonra biraz bezgin ama olayı çözen, hani olayın da gerçekten iyi işlendiği dedektiflik dizilerini seviyorum. Filmde festivale çok giderdim ben ama bu pandemiyle birlikte ona da gidemiyorum. Festivalde iyi filmler seyrederdim. Dijital platformda oturup da film seyretme gibi bir alışkanlığım da yok.
Ya filmlerden mesela yakın dönemde seyrettiğiniz festival filmi deyince benim hep aynı şey alev almış bir genç kızın portresi seyretmiş miydiniz?
Yok.
Blue TV'de var. Tavsiye etmiş olayım, böyle çok güzel bir filmdi hakikaten.
Ya şey, anneme gittim de şeyi seyrettik, Don't Look Up. Yani çok eğlenceli, çok güzel.
Çok çok iyiydi ya.
Çok çok iyiydi evet. Yani hani böyle çok hafifti ama çok iyiydi yani.
O yani hafif olmasında da böyle bazen,
Evet, yani o çünkü o hafifliği anlatıyor zaten yani meselesi o yeni çağın aptallığı olduğu için hani onu da böyle hafif bir yerden anlatıyor.
değil mi?
Çok eğlenceli buldum ben. Yani en son seyrettiğim film o olduğu için söylüyorum.
Leonardo DiCaprio galiba çok farklı bir noktaya geldi ya. Yani adam hani Titanic'teki genç çocuk nerelere geldi?
Evet ya.
Elimizde büyüdü gibi.
Çok iyi oyuncu, iyi oyuncu.
Çok iyi oyuncu hakikaten. Ben de çok severek izledim. Dün özel gösterimde yeni Batman'i seyrettim. Çok o süper kahraman dünyasına bayılmam ama hakikaten güzel iş olmuş yani. Bir süper kahraman filmi değildi. Onu da ben buradan atmış olayım ortaya. Peki tek bir kitap olsa hangi kitabı yazmış olmayı dilerdiniz? Böyle tüm böyle edebiyat külliyatını düşün.
Gül'ün Adı ya.
Gül'ün Adı.
Yani hem tiyatro ile ilgili hem çok ironik, hem çok derin, hem çok bilgi sahibi bir kitap. O yüzden düşündüm bunu ve yani Gül'ün Adı gerçekten çok iyi bir kitap olduğunu, yani benim için çok iyi bir kitap.
İyi de polisiye bu arada.
Evet, çok iyi polisiye. Hani yazmak istediğim her şey var kitapta. Tabii ki Umberto Eco muhteşem bir felsefeci olduğu için ve Orta Çağ'a çok hakim olduğu için dünyayı da çok güzel kuruyor. Ama o ironisi, o kurgusu, o neşesi yani çok güzel bir kitaptı.
Peki sırada ne var Zeynep Kaçar tarafından?
<laughs>
İki harikulade romandan sonra okur tarafında bir beklentimiz var tabii ki. Yani böyle bir son roman olmayacaktır diye ümit ediyoruz herhalde.
Ya işte ya Kabuğu yazdım, işte yayınlandı, işte bir süre sonra okundu edildi falan. İkinci kitap, ikinci kitap falan diye böyle bir şey baskı gelmeye başladı. Yalnız yazarken çok zorlandım ben yani. Çok baskı oldu benim için. Çünkü Kabuk'ta kimse beni tanımıyor, bilmiyor, roman yazdığımı bilmiyor, kimsenin bir beklentisi yok falan. Çok rahattımmışım yani. Yalnız da çok zorlandım. Şimdi Yalnız çıktı ve üçüncü kitap ne zaman diye sormaya başladılar. Dedim bir kitap kolay yazılmıyor yani.
Tahmin ediyorum yani.
<laughs> Hani hemen böyle ya, tamam elimde bir tane daha var onu da yayınlıyorum falan gibi bir beklenti var herhalde ama öyle değil yani. Ben biraz yavaş yazıyorum yani öyle çok iyi üretken yazarlar var. Ben öyle değilim çünkü biraz dağınık bir hayatım var yani tiyatroda işin içinde olduğu için. Üçüncü kitaba başlayacağım ama yani sürekli bir takım şeylerle bölünüyorum. Kafam da gerçekten epey biraz bu ara çok dağınık ama yani ilk fırsatta kafamın içinde en azından bir kurgu oluşturup oturup yazacağım. Yani kurgu kafamın içinde kurguyu oluşturduktan sonra yazma süreci de aslında uzun. Yani bir romanı öyle oturup da ben 2-3 ayda yazamıyorum. Yani bir yılı buluyor neredeyse. Çünkü zaten işte başka şeyler de giriyor hayatta. Herhalde bir yıla yakın bir sürede bir şeyler ortaya çıkar diye umuyorum.
Daha sosyolojik mi psikolojik mi bir şey geliyor? Var mı öyle bir teaser?
Yani benim kitaplarım yani Kabuk da öyleydi, Yalnız da öyle. Yani hani sosyolojiden uzak bir psikoloji yazamam diye düşünüyorum. Çünkü o çok bireysel bir hikaye oluyor. Onu sevmiyorum ben. Yani hani onu, o insanları çevreleyen toplumsal koşulları da anlatmak önemli diye düşünüyorum. Gene herhalde yani hani bir sosyolojinin içinde bir iç dünyayı anlatırım diye düşünüyorum.
Zeynep Hanım, sizi ağırlamak çok güzeldi.
Ay sağ olun.
Denizde Edebiyat Sohbetleri'nde konuğumuz Zeynep Kaçar'dı. Çok keyifli bir bölüm oldu. Umarım sizler de izlerken beğenirsiniz. YouTube'da DenizKültür kanalında tüm söyleşilerimizi izleyebilirsiniz. İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere.